Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber çikolata topları yapacağız. 5 dakikadan fazla uzun süreceğini düşünmüyorum. Şimdi hep beraber tarife geçebiliriz. Burada bir paket petibör bisküvim var. Bunu hemen açıyoruz. Siz ölçülerinizi arttırabilirsiniz. Böyle hepsini koyuyorum. Şimdi bunları kırmaya geçelim. Çok küçük yapmıyoruz. Zaten karıştırırken gidiyorlar. Şöyle şöyle kafanıza göre. Yani rahat dörde bölebilirsiniz. Şöyle yapıyorum. Şöyle. Bir de şöyle, zaten ufalanacaklar. Bisküvilerimizi kırdık. Şimdi diğer malzemelere geçeceğiz. Bir paket vanilyam var. Ben cam kaselere koydum böyle. 2 yemek kaşığı pudra şekerim var. Pudra şekerini böyle karıştırdıktan sonra tadına bir bakacağız. Eğer size şekersiz gelirse 1 yemek kaşığı veya yarım yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Ben 2 yemek kaşığı pudra şekeri ekledim. Sonra yarım yemek kaşığı tereyağım var, eritilmiş. 2 yemek kaşığı kakaom var. Burada da 1 çay bardağı sütüm var. Süt normal, oda sıcaklığındaydı. Şimdi bunları güzelce karıştırıyoruz. Hatta eldivene geçeceğim ben şimdi. Evet, karıştırdıkça özleşmeye başlıyor. İsterseniz içerisine fındık koyabilirsiniz, ceviz koyabilirsiniz, portakal kabuğu koyabilirsiniz. Hatta benim portakalım var. Bunu karıştırdıktan sonra biraz portakal kabuğu rendesi eklemeyi düşünüyorum. Şimdi geldi aklıma. Çok lezzetli olur. Minik rendem var. En güzel ben bunda rendeliyorum. Şöyle minik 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 şöyle soyuluyor. İsterseniz koymayabilirsiniz. Portakal ile çikolatanın uyumunu çok beğendiğim için tercih ediyorum. Evet. Bu kadar yeter. Portakal rendemizle rendeledik, karıştırdık. Böyle güzel kıvamlı oluyor. Şimdi toplarımızı yapıyoruz. Büyüklüğü size kalmış. Şöyle koyuyoruz. En son dışını harca bulayacağız. Yani Hindistan cevizine. İsterseniz fındık, Antep fıstığı tozu, ne isterseniz ona bulayabilirsiniz.
5 dakikanızı anca alır bu tarif. Böyle şipşak kahvenin yanına hemen hazırlayabileceğiniz bir tarif ve çok da lezzetli. Yuvarlamadan tadına bakmayı unutmayın. Eğer pudra şekeri az gelirse damak tadınıza arttırabilirsiniz. Bence yeterli geldi 2 yemek kaşığı. Toplarımızı yuvarladık. Şimdi Hindistan cevizine bulayacağız. Dediğim gibi fındığa da bulayabilirsiniz. Ben de şöyle pasta süsleri vardı. Renkli olsun diye onlardan da süsleyeceğim. Hepsini değil ama birkaçını şöyle göstereyim. Burada da kakaolusu var, çikolatalısı. Bunları donutları süslemek için almıştım. Donut yaptığım zaman duruyorlardı. Evet, şimdi toplarımızı bulayabiliriz. Hindistan cevizlerini bulamıştık. Şimdi böyle bir iki tane de renkli bulayalım. Şimdi kakaoluya bulayalım. Kakaolu pek gözükmüyor, kendisi de çikolatalı olduğu için. İşte bunlar pasta süsleriyle buladıklarımız. Çikolata toplarımızı da hazırladık. Şimdi şöyle sunum için kürdanlarını batırıyoruz. Çikolata toplarımızın kürdanlarını da taktık. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.